Komutanım, nasıl bir noktadaydı? Bataklığın içinde miydi?
Yani kötü bir yerdeydi, çok bataklık bir yerdeydi. Bulduğumuzda zaten baygındı. Biz ilk müdahale yapmaya çalıştık kendi imkanlarımızla. Su ve yiyecek vermeye çalıştık. İşte sonrası da malum gördüğünüz üzere.
Bulunduğunuz noktayı siz drone mı tespit ettiniz? Sis ve puslu hava vardı. Günlerdir siz de didik didik ettiniz araziyi.
Evet, elimizdeki teknolojik aletleri kullanarak drone, İHA ve SİHA'dan yardım alaraktan tespit etmeye çalıştık. Hava malum olduğu üzere zaten sisliydi.
Evet.
Buradan geçerim, tamam.
Elimizdeki imkanlar dahilinde bir şekilde arkadaşlarımızın vasıtasıyla ulaşıp kendisini...
Şöyle tabii oldukça bataklık bir alan. Araç girişi mümkün değil oraya.
Evet, kendi yaya olarak faaliyetlerimizi icra ettik. İşte elimizden geldiğince yardım etmeye çalıştık.
Komutanım peki o noktada mahsur kaldı günlerce sanırım. Bataklıktan çıkamadı, yönünü kaybetti.
Evet.
İlk siz konuştuğunuzda neler söyledi?
Sadece bizden bir parça ekmek ve içecek bir su istediğini belirtti. Teşekkürler. Başka da bir şey.
Kolay gelsin. Çok sağ olun. Evet, jandarma